Merhaba sevgili Feygocular. Bu videoda toplam altı artı altı artı altı artı altı artı altı kart açacağız arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Bu videoda kartları açmaya devam edeceğiz. Çoğunluğu aynı kart çıkacak. Ee, tabii bu videonun başlığında da gördüğünüz üzere arkadaşlar, bu videoda bir çekilişimiz olacak. Ee, kuraya katılma koşullarını videonun sabitlenmiş yorumunda ve açıklama kısmında görebilirsiniz. Ee, Feygoculardan birisine e, bir tane booster pack hediye etmek istiyorum arkadaşlar. Herhangi tamamen rastgele olacak. Rastgele vereceğiz. Ee, onun dışında kanala yeni üye olmuş birisine vermeyi düşünmüyorum. Neden? E, çünkü sahte hesaplar açılabilir ve sahte hesaplarla şansını arttırabilir insanlar. Yani geçmişte üye olanlardan birisine vermeyi düşünüyorum. Yani yeni kişiler kusura bakmasın. E, bu hileyi önlemek amacıyla yapılmış olan bir durum. Başlayalım abi. Yani iler kanala yani kanala abone olarak kalabilirsiniz. Ben videoların sonunda lütfen kanala abone olun, ne olur abone olun demiyorum ama yani çekilişler ileride olacak. Ben kart almaya devam ettiğim sürece. Açalım abi. Evet, günün ilk şeyi. Yani genelde aynı Pokemon'lar çıkacak. G X'lerden falan farklı bir şeyler çıkabilir belki. Evet, gel meraklı. Al. Al abi. Kedi de merak ediyor. Çok dünyanın en meraklı kedisi abi. Evet, bu sefer ooo. Chansey'nin evrimi çıktı arkadaşlar. Blissey gayet iyi. Gayet tank. Poipole çıktı. Naganadel'in gelişmemiş hali. Bu da garip. Yani ben efsanevi Pokemon'ların gelişip gelişmemesine biraz karşıyım yani. Gelişmemeliler bence. Ee, bunu bayağı yadırgamıştım aslında Solgaleo'da, Lunala'da. Ama alıştım bir şekilde. Tekrardan bir Dialga. Güzel abi. Ee, bir Dustox. Bu da güzel gözüküyor bence. Bir Silikon daha var. Bu da iyi. Oo, bu sefer normal Victini. Prizm falan değil. Bu normal abi. Bir Küpço. Güzel gözüküyor. Evet. Kedi darlama. Bir normal standart Pikachu'muz var abi. Bu da hoş gözüküyor. Şaka yapıyorum. Oo, bu sefer farklı bir Pokémon. Farklı bir Pokémon. Ne G X ne X. Bir tane X çıkmıştı hatırlarsanız. Bu videonun başlangıcında Mega Scizor X. Mega X. Yani e, Scizor X'ten gelişiyor bu. Normal Scizor'dan gelişmiyor bu arada. Iron Crusher denilen bir şey var. Mega Pokemon'lar oyunda arkadaşlar. Bir Pokémon Mega Evrim geçirdiği zaman o tur sona eriyor. Yani normal oyunda T C G Online'da bunu hiç yapmadık ama böyle yani. Gayet iyi. Yani başlangıç için güzel bir kart. İyi bir kartla başladık. Devam edelim abi. Son booster pack'i çekilişe bırakacağım. Tabii onu açmayacağım. Yani kazanan kişi evde kendisi açar. Ee, kargo ile yollarız. Bir sonraki booster pack'i açıyoruz. Bakalım bundan ne çıkacak.
Evet, bir tane açık kart var. Yolluyorum. Bir Lapras çıktı arkadaşlar. Bir Lapras'ımız oldu. Güzel. Sıradaki Pokémon Keklon. Ben Kejlon diyorum normalde ama Keklon da olur yani. Bir tane daha açıyoruz. Slugma. Güzel. Slugma da ilk defa çıktı. Bazı Pokemon'lar ilk defa çıkıyor halen daha garip. Morelul. Ee, bir Slowpoke daha. Ee, bir Mareep çıktı. Yani Ampharos'un küçük evrimleri çıkmamıştı ama tekrardan Fire Flint. Abi başka item koyamadınız mı gerçekten? Bu booster pack'lerde hep aynı şey çıkıyor. Ve neden enerji çıkmıyor? Ben olsam enerji de koyardım. Tekrardan bir Dialga. Ve son Pokémon olarak ooo bebeğim. Elektrik türü bir Pokémon. O da abi Alolalı Golem G X. Ee, G X saldırısı rakibin oha. Rakibin sıradaki tur elinden herhangi bir kart oynayamaz diyor. Güzel bence. Ve yüz vuruyor abi. Gayet iyi bence. Tabi ben de diğer Alolalı e, Graveler ve Alolalı e, Geodude olmadığı için pek işe yaramayacak gibi. Devam ediyoruz abi kartları açmaya. Çelebili bir booster pack. Abi hiç aynı G X gelmedi. Bakalım ne zaman aynı denk gelecek. Hepsi farklı geldi. Hepsi farklı geldi birbirinden. Yolladığım kişi de e, fotoğraflarını falan yollarsa bize Discord'dan paylaşırız ona ne çıktığını. Açalım abi. İlk Pokemon'umuz Girafarig. Ardından tekrardan Unown var. Oyunu bitirmemizi sağlayan yeteneğiyle birlikte. Ampharos var yine. Bu sefer kozmetik olarak hatası yok Ampharos'un. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bir Suicune daha. Efsane gidiyoruz. Tekrardan bir Natu. Ee, şu an herhangi bir Xatu çıkmadı. Mega Meganium. Şaka yapıyorum. Normal Meganium. Pikachu ordusu. Tekrardan bir Delibird ve son Pokémon olarak yine farklı, yine farklı, yine farklı. Hmm, G X Donald Trump. Yani Gamşos. Çok iyi abi. <laughs> Özelliği de şuymuş. Bir ability'si de var. Turunda her sefer diyor e, rakibin elini gösterir diyor. Her tur bir kere göstertebiliyorsun. Bence gayet iyi. G X saldırısı da rakibin aktif Pokemon'daki enerji kadar elli vuran bir saldırı. E, G X Donald Trump gayet iyi abi. Yani şeyi de güzel. Baksanıza. Dış görünüşü de güzel yani.
Devam ediyoruz abi booster pack'leri açmaya. Bu video diğerinden biraz daha kısa olabilir. Yollayalım abi. Çekiliş için zamanı da e, şey yani kaç gün limiti olduğunu yoruma yazacağım. Göreceksiniz. Belli bir zaman limiti olmak zorunda. Bunu da koyalım. Ay efsane gördüm. Bol bol Dragonite G X var abi. Bunu belediye dağıtıyor galiba. Bu bir. Bir Poipole daha. Bir Dialga daha. Farklı bir şey yok henüz. Bir Dustox daha. Bir Silcoon daha. Bir Victini daha. Capcho. Yine aynı Pokemon'lar abi. Son kart farklı olacak galiba sadece. Yine Pikachu. Tamamen hepsi aynı çıktı. Son kartımız yine farklı abi. Yine farklı, yine farklı. Hmm. Yani nötr olduğum bir Pokemon. Karanlık Pokemon'u, o da Yveltal G X. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, özel saldırısı da şu. Oo. Eğer rakibinizin üstünde kırk hasar varsa diyor, rakibinize tek atarsınız diyor. Garip. Çok garip bir saldırı. Yani iki tane yirmilik saldırı vurarak kırk yaparsınız. Devlet Bahçeli style'a. Ardından da tek atarsınız abi. Çok iyi. Evet, durmak yok. Açmaya devam abi. Bakalım daha neler çıkıyor. Hmm. Farklı bir Pokémon gördüm sanki ama emin değilim. Hoppip. Bir tane çıkmıştı sanıyorum. Heatran. Wurmple. Tekrardan bir tane daha Tapu Koko. Merani bir tane daha. Ama bu farklı diğerinden galiba. Bir kombi daha. Neden Vespiquen gelmiyor hiç? Bir Slowpoke daha. Kozmetik hatalı bir kart. Magearna. Çıkmış mıydı? Bir tane çıkmıştı sanıyorum. Son Pokémon olarak da yine farklı abi. Yine farklı ve yine farklı. Bir ateş Pokemon'u, dış görünüşünü çok seviyorum açıkçası. Ve yeni bir Pokémon. O da Elazığ G X, pardon. Salazzle G X. Özel saldırısı şu. Rakibin aktif Pokemon'dan tüm enerjileri siliyor abi. Fena değil. Yani kartın şeyi de, fotoğrafı da güzel gözüküyor bu arada. Evet, Salazzle'ı da koyduğumuza göre e, diğer bir booster pack'imizi açabiliriz arkadaşlar. Bakalım bundan ne çıkacak. Hep birlikte görelim.
Evet, bunu da açıyoruz. Ee, Kirlia tekrardan. Kötü çizim olan Alolalı Persian tekrardan. Sudowoodo, bu ikincisi sanıyorum. Yeni kart çıkmıyor artık ya. Magearna. Quilava güzel. Oo, farklı bir kart. Satcher. Bu ilk defa çıkıyor arkadaşlar. Yani Skyzor var ama Satcher da güzel oldu. Oo, G X çıktı lan. Salamence. Ortalardan bir G X çıktı. Bunun bende böyle renkli hali var böyle. Pastel tonlarında çizilmiş hali. Bir Magearna daha ve son Pokémon olarak bu sefer aynı çıkacak. Yine çıkmadı. Oha. Bu sefer de abi Metagross G X. Wow. Bunun da özelliği diyor ki ability'si. Her tur diyor e, çöpünden aktif Pokemon'una psişik veya çelik enerjisi katabilirsin diyor. E, G X saldırısı da şu. Destenizin en üstündeki beş karta bakın diyor. Onları elinize alın diyor. Sonra destenizi karıştırın diyor. Fena değil abi. Yani G X saldırılarını böyle çok farklı yapmışlar. Çok yeni şeyler denemişler. Benim hoşuma gidiyor. Yani hepsinin birbirinden farklı neredeyse. Ya oyunu kaderini değiştiriyor yani alayı da. Ama bir tane kullanabiliyorsunuz. Açalım abi. Bir sonraki geliyor. Direkt aynı kart gördüm birine. Koyalım. Evet. İlk olarak sa-, e, Victini Prism Star'la başlıyoruz arkadaşlar. Bizde var. Aa, sonunda çıktı lan. Sonunda çıktı. Vespiquen. Süper. Saldırsa diyor ki eğer defansınızda dört ya da daha az bitki Pokemon'u varsa bu saldırı hiçbir şey yapmaz diyor ama çok ucuza kullanıyor. Yani bitki destesi için birebir. Tam bir kraliçe. Tekrardan Trumbeak çıktı. Hitmontop. Lampent. Ash'in Pikachu'su. Maalesef. Lapras. Umbreon. Bu sefer damage almamış, hasar yememiş. Ve son kartımız olarak da bu sefer aynı çıktı. Ben de ne zaman çıkacak diye bekliyordum aynı kart. Sonunda çıktı. O da Blaziken G X tekrardan. İlk defa aynı çıktı bu arada. Yani çok birbirinden farklı kartlar çıktı ama bakalım, e, yineden tekrara düşecek miyiz? Bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Yani gittikçe şu an yedi sekiz tane kaldı. Videonun, e, sonlarına yavaştan geliyoruz. Yani ne kadar farklı kart düşürürsek bu noktada o kadar iyi.
Aa, farklı bir şey gördüm. Farklı bir şey gördüm. Ash'in Pikachu'su. Uğursuz başlangıç. Lapras. Typhlosion. Treecko. Sceptile hiç çıkmadı bu arada. Pikipek. Dragonite G X. Farklı olarak bunu gördüm galiba. Farklı sandım. Küpço. Normal Pikachu. Bir sürü Pikachu oldu ya. Oo, farklı bir farklı bir kart. Yine Alolalı bir form. Bu sefer de Alolalı Raticate G X. Ee, özel saldırısı şu işe yarıyor. Item Maniac G X. Destenden altı tane eşya kartını rakibe göster, al diyor. Daha sonra desteni karıştır diyor. Yani item kartları bulmak için birebir. Evet abi. Yine farklı çıktı. Güzel gidiyoruz. Son artık yedi sekiz tane kaldı. Ardından, e, uzun bir süre yine bir kart açılışı yapmayız. Bunları da açalım. Bakalım neler gelecek. Evet. Girafarig klasik. Unown klasik abi. Ampharos klasik. Bakalım kaç tane farklı gelecek. Ben sıfır diyorum. E, G X'i saymıyorum. Suicune klasik. Natu bu da klasik abi. Meganium aynı. G X'e geldik bile. Pikachu ordusu. Delibird hep aynılar ya. Aa, yine aynı geldi. Mega Skyzorex. Bu da aynı geldi. Yani sıfır. Sıfıra sıfır yani. Hiç yeni bir şey hiç yok. Loop'a düştük artık ya. Genjutsu'ya düştük. Hep aynı şeyler çıkıyor. Sinir bozucu. Bir daha yani bu Lost Thunder destesinden herhangi bir şey sipariş etmem herhalde. Evet abi, açalım. Keşke enerji çıksa be. Bunu koyalım. Açmaya devam ediyorum. Cyndaquil. Grovyle. Oğlum kendimi böyle tombala pro, yani tombala değil, sayısal loto programlarındaki kadınlar gibi hissetmeye başladım. Kart sayı açıklıyorsun ya böyle, çok kötü. Ash'in Pikachu'su. Lütfen farklı bir şey ya. Lapras. Yok abi, hep aynı. Typhlosion. Treecko. Pikipek. Oha abi, inana şaka yapıyorum. Dragonite G X. bin tane çıktı. Son Pokémon olarak abi süper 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 süper. En sevdiğim efsanevi Pokémon kimdi? Dialga'ydı. Onun G X'i. Süper. Diyor ki Timeless G X. Ee, o bu turdan sonra bir kere daha oyna diyor. Abi efsane lan. Çok iyi. Zaman tanrısından ne beklersin yani? Çok güzel. Ama üstünde biraz yine kozmetik çok küçük hasarlar var.
Evet. Sonlara yaklaşıyoruz. Ee, bence bu sefer bir tane farklı kart çıkacak. O da G X olacak. Bakalım sizin tahminleriniz neler. Yani artık kart çekme videosunun amacı bu. Kaç tane farklı kart düşürebiliriz oldu yani. Açıyoruz. Aa, direkt çıktı lan. Moltres G X. Çok garip. Çok garip abi. Oha lan. Çok iyi abi gerçekten. Mantine. Kayserilerin en sevdiği Pokémon Mantine. Pikipek. İki tane farklı çıktı. Şaşırıyorum. Blissey. Açıklamaya gerek var mı? Umbreon. Hitmontop. Son iki. Lampent. Son. Oo. Banette G X arkadaşlar. Ve pasifinde diyor ki her tur diyor eğer bu Pokémon aktif Pokémon'unsa senin diyor ee, herhangi bir hasarı bir hasarı bir Pokémon'dan başka bir Pokémon'a aktarabilirsin diyor. Ee, G X saldırısı da şu: çöpünden iki üç tane kartı tekrardan eline al diyor. Fena değil, gayet iyi. Evet, Banette de böylece tamam. Son kartlara yaklaşıyoruz. Hep bunu diyorum ama bir türlü yaklaşamıyoruz. Bu sefer sıfır. Bak sıfır bence. iki sıfır diyorum. Açalım abi. Heatran bence sıfır abi. Wurmple. Larvitar tekrardan. Hoppip. Ariana Grande. Morelull. Larvitar. Hoppip. Hmm. Ama evde var ya bunlardan o kadar fazla var ki ya buna sevinemedim bile. Yani çünkü bu kartın diğer versiyonlarından dört beş tane var. O da Mewtwo G X. Ama resmi güzelmiş. G X saldırısı diyor ki hmm, rakibin herhangi bir etkisinden etkilenmez yani. Net iki yüz vuruyor yani. Saldırı etkilerinden etkilenmiyor. Mewtwo G X. Fena değil abi, gayet iyi. Son dört sanırım. Ya da beş. Son beş abi. Son beşe geldik. Bu sefer ben bir diyorum. Bir farklı kart. Oha, ilk gördüğüm direkt farklı çıktı. Yuh. Spoiler yedim. Spoiler yiyorum. Chinchou. Birazdan o ilk gördüğüm çıkar. Quilava. Oha, ikinci farklı. Steelix. on iki serisinin gelişmiş hali. Chansey. Ay. NATO.
Ee, Espeon. Espeon ilk defa mı çıktı lan? Houndoom. Oo, bu da yeni çıktı. Bayağı yeni çıktı lan buradan. Popplio'nun gelişmiş hali Brionne. En sevmediğim Pokemon'lardan birisi arasına girebilir. Ve son Pokemon olarak wow. Yveltal G X. Bu vardı ama galiba ya. Aynen, rakibin üstünde dört damage varsa bunun farklı çizimlisi vardı. Bu saldırı rakibe tek atıyor. Güzel abi. Arka planda bayağı iyiydi yani. Son artık arkadaşlar. Son üç kartımız kaldı. Ondan sonra bitiriyoruz. Ondan sonra bitiriyoruz. Bu kadar yeter yani. Kart kusacağım artık. Evet. Dur, yine farklı bir şeyler gördüğüm gibi ama belki de aynı görmüşümdür. bir. Ariana Grande. iki. Lance G X. Bunu farklı zannettim. Lance G X mi? Lance pardon. Mareep. Oo, farklı bir Pokémon. Pyroar. Aslan Kral. Ama bu dişi Pyroar galiba. Victini. Klasik. Bir Vespiquen daha gayet iyi oldu. Trump Beak. Trump Beak pardon. Trump Beak ne lan? Marill. Son Pokémon olarak hmm, Espeon G X. Eevee'nin tüm G X evrimleri çıktı galiba. Ee, G X saldırısı diyor ki totalde rakibe yüz damage ver ama bu yüz damage'i istediğin gibi dağıt diyor. Eti senin kemiği benim diyor arkadaşlar. Fena değil. Evet, son üç arkadaşlar. Son üç. Oha, çok hızlı açtım lan. Paketleri genelde çok yavaş açıyorum. Evet. Görmeyelim, hiçbir şey görmeyelim. Tamam. Finale doğru yaklaşıyoruz. Kötü çizimli Persian. Unown. Ampharos. Suicune. Yeter artık abi, bu item'dan nefret ediyorum. Alarko Kombi. Carbink. Chansey. Son Pokémon olarak da ooo, Naganadel G X. Ee, iki oyuncu da ödül kartlarını destesine karıştırır diyor. Daha sonra iki oyuncu da destesini karıştırdıktan sonra rastgele üç kartı ödül kartı olarak koyar diyor. Çok ilginç lan. Çok ilginç. Bayağı garipmiş yani. Evet. Son iki arkadaşlar. Bitiriyoruz. Bundan sonra dediğim gibi uzun bir süre kart açma videosu yok. Amerika'dan gelen, e, şeyler gelene kadar, kartlar gelene kadar. Dustox'a bir başlangıç. Giratina tekrardan. Meloetta tekrardan. Tangela tekrardan.
Zina tekrardan. Chikorita. Oo, farklı bir Pokémon. Shaymin. Hmm, her turda bitki Pokemon'larınızı yirmi iyileştirebiliyorsunuz Shaymin sayesinde. Merani. Son Pokémon olarak da tekrardan sahip olduğumuz bir Pokémon Lycanroc G X. Yine yeni Pokemon'lar çıktı. Son booster peki açarak videoyu bitiriyorum abi. Ee, bakalım bundan neler çıkacak. Evet arkadaşlar, bunu da açıyorum. Ardından bitiyor. <clears throat> Hmm. Evet, bayağı hasarlı bir kart. Satcher. Hitmontop. Evet, son kartlarımız artık arkadaşlar. Lampent. Umbreon. Steelix. Altaria farklı olarak çıktı ama bende var. Aa, yine farklı çıktı. Tapu Lele. Bu yoktu sanıyorum. Salamence G X. Son kart olarak da yine aynı bir kart çıktı. Palossand G X abi. Evet. <clears throat> Videonun e, sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Yani çekiliş hakkında konuşacağım. İlk olarak size şey göstermek istiyorum. Yani total e, bu kadar farklı, şu kadar farklı G X e, kartları çıktı, görüyorsunuz. Bayağı bir G X çıktı yani. Onun dışında bu kadar bir kart. Normal kartlar ve bir bu kadar daha yani. Bayağı da kart. Kimileri kozmetik olarak hasarlı. Hepsinin arkası kötü. Yani e, olabildiğince doğru bir şekilde eleştiri yapmaya çalışıyorum. Mükemmel demeyeceğim arkalarına. Arkaları gerçekten kötü. E, şimdi çekilişten bir kere daha bahsedeyim. Çekilişin bir zaman limiti var. Zaman limitine bakın. E, kanalda sadece kanala önceden abone olmuş olan kişiler çekilişe katılabilir. Hileyi, hurdayı önlemek amacıyla. E, çekiliş sonuçları da zaten açıklanacak arkadaşlar. Ne zaman açıklanacağını söylerim. Yani çok daha da diyebileceğim bir şey yok aslında. Ee, şanslı olan kazansın diyorum. İleride kartlar geldikçe yine böyle küçük çekilişler yaparız umarım. Ee, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben bayağı yoruldum. Ee, Kaan'a da buradan teşekkür ediyorum destek olduğu için. Ee, bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki artık kutu kart açılış videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili Feygocular.